Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mis gibi kokusu ve enfes lezzetiyle yılların vazgeçilmez kurabiyesi diyebileceğimiz anne kurabiyesi tarifi paylaşacağım. İlk önce 250 gram oda ısısında margarin veya tereyağını yoğurma kabına alalım. Üzerine 3 adet yumurta ekleyelim ve bir tanesinin akını ayıralım. 1 çay bardağı sıvı yağ da ekledikten sonra iyice karıştıralım. Yoğurt ve şekeri de ilave edip karıştırmaya devam edelim. Son olarak un, kabartma tozu ve vanilini ekleyerek kurabiye hamurunu yoğurmaya başlayalım. Unu azar azar kontrollü ekleyin. Yumuşak bir hamur olacak. Hamurdan yumurta büyüklüğünde parçalar kopararak şekil verelim ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Ayırdığımız yumurta akını kurabiyelerin üzerine sürelim. Ben yarısını cevizli, yarısını sade yaptım. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kurabiyeleri 170 derece önceden ısıtılmış fırında pişmeye bırakalım. Pişen kurabiyeleri soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.